Banka evet. Agalar otuz bir.
Bana koyayım. Kimden de otuz bir olmaz.
Ay.
Aa bak bu yoru ben.
Show us how. Look at where you came from. Look at you now. Zuckerberg and Gates and Buffett.
Fena. Kuzey Yılmaz Prime'le altıncı ay hoş geldin.
Çok yalnızım, keşke arkadaşım olsa. Seviyorum lan seni. Ben de seni lan.
Best robbery in history.
Ne bu? Oğlum bu nitelikli dolandırıcılık amına koyayım.
Kumpasa bak.
Acaba bebeğim içeride rahat ediyor mudur? Yani harbi üç artı bir ev amına koyayım.
Reaction to my newborn.
Babamın yeni doğan bebeğime verdiği o tatlı ilk tepkisini düşünüyorum. Ah!
<laughs>
Fenaydı. Hocanın suratına patlıyor değil mi?
You have some honey.
No.
Okay.
Kanka bu çok iyi. Bak bu çok güzel.
Can you be my honey then?
No.
Aha, you see what I did there?
Fena. I will do it man.
Güzel.
Herkese merhaba. Bugün sizlere ek bir bir Mastercard ek gelir elde etmeye başlayabilirsiniz.
Yasaklanan bölümü. Fena kanka bu parça.
Tribünden bir şey
Hey, it cannot always be night.
Yok kanka, normal
Do, do, do. Flex I do work. Six like I might. iki bin yirmi yılında Türk genç dolarda sıfır atmak için büyü yapıyor.
We all witnessed a car crash in.
Funky ass, hot ass room I'm in. Is that the Grim Reaper?
<laughs> Ananı sikim Azrail gelmiş kanka. Trafik şeyine kazasına. Anla mesaisi be oğlum.
Damage rains in against several players. Yekinda's low, Flit's dead. Five players still completely unscathed for Eternal Fire. Flash forward, Zatara's going to see so many. He transfers back, makes it a quadra. What a spread!
Those rainbows in my mind when I think of you sometime. I wanna spend some time with you. Just
Oha. Oha kanka çok kötü ya. Bir Allah'ın kulu uyandırmamış mı mesela? Ben hep uyanırdım kanka. Uyurdum ama okul çıkışına yetişirdim yani.
Hocam iki puan daha.
<laughs>
Hocam iki puan daha.
Ben bir kere hocadan öyle iki puan istedim hocam. Zaten herkes doksan yüz almıştı. Ben elli bir mi ne almıştım. Hocam elli üç yapar mısınız demiştim. Yapmıştı kanka. <laughs> Ama tayfa full doksan yüz bir gerizekalı bendim.
Bakın.
Oh, hold on.
Kendini veren bir Cypher.
Bak bak. Çok iyi.
Watch me, watch me, watch me.
<laughs> Salağa gel.
Ananı sikeyim.
Kanka öyle çek.
Mideye, mideye kadar Geri geldi.
Hayır oğlum. Salak amına koyayım, ciğerine kaçacak, çekiyor ya onu öyle.
Gözünden çıkıyor sanki ama.
Aa, birazcık kopanza. Uf.
Hangi anime? Bilen var mı hangi anime bu ses?
Benim, ben- Hangi anime? One Piece. Naruto mu? One Piece'tir belki böyle. Bilmiyorum.
Obito'nun
Alin üç yüz altmış bir Prime League yayın, hoş geldin hayatım.
Zaman.
Bilemedim abi. Ayağı otuz altı buçuk olan manita çoraplarım nerede dedi.
Haberim yok.
<laughs>
Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
Gel hadi.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Şey mi gelecek? Keçi ya da lama. <laughs> Bu kim? Hangi yayıncı o? Bilemedim.
No idea.
Aa, kız kaçıran. Sinco mu?
Kanka otuz beş Ya.
Sinco mu? Baykuş'un sincapı mı? Oğlum sincapı da harbi tanırım lan. Oğlum ben onu ama ben onunla makara yaparken kanka Vıtıcı'nın ya şeydeydik D C'de ya da chat'teydik falan. Tipi görmedim ki abi. Sinconyo aynen öyle. Kız kaçıran arkadaşlar.
Ananın amı. Füze lan bu.
Bu bildiğin füze amına koyayım.
Ananın amı.
Onun sikeyim.
Sikeyim.
Terör saldırısı oğlum bu bildiğin.
Ev aydınlandı baksana.
Kanka, kankana yapacağın inanılmaz bir şaka olmaz mı? Düşünsene. Çocuk Valo'da biliyorsun, oradan bir koyuyorsun. Zık, götünün tam altına patlatıyorsun. İnanılmaz. Canım çekti kanka. Keşke Efe'nin evine atsam böyle tam böyle arkasına patlasa aklı çıksa amına koyayım. Abi bakarız dedi kız. Olmaz kanka. Yakalandım. Ne bu? Az siktir be abi.
Bak bak bu da iyi.
Ne?
Fren miren tutmaz amına koyayım.
This video sums up.
Gözlük. Abi! Abi.
Kanka çok kötü.
Al, bak bu da çok iyi video.
Ne bu?
Sikim nasıl yapıyorlar ya? İzle.
Oğlum hepsini izlemişsiniz amına. Hunt Boss hoş geldin lan. Piç. Yarın bana geliyormuşsun. Ha? Ben öyle bir şeyler duydum. Valo'ya gelmezsin. Harrıyım.
Sağ olsun. Hep ilk kanı verdi.
Su altında bu kızın ne yapıyor? Ne yapıyorsun abla?
My homie just defined gravity.
Abla bir siktir git. Ne?
My homie just defined gravity.
Ya bunların hepsine aynen kanka diyor.
What the fuck?
Kanka fena, bunlara ben hastayım. On go go on the road. Fena.
Doğra beni
Abi oradan ace çıkar ha. Gir alanına top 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 top.
<laughs> Gel beni. Az siktir kanka. Birazcık hafiften bir hareketlenme söz konusu oldu. Bu doğal mı? Abiye karşı. Bir minimal. İzmir'e gitme gibi bir halim var. <laughs> Ah be. Abi çok kötü şeyler olacak gibi.
Oha oha. Oha onu yapma işte.
<laughs>
O da yapmış.
Ben. Bu benim. Ne olacak? Bam! Üf.
First blood.
Fenaydı.
Cehenneme kaçtım.
Üf. Aşkım bedava kelebek dolması yaptırdım, çok güzel oldu. Az siktir be. Yengem yemiş.
Ah be. Doruk seversin.
Yani hoş gözükmüyor ama.
Ladies and gentlemen, we got him.
<laughs> Oy. Oy.
Ama diğer adamın şeyi muazzam ya.
Kanka.
Daha çok hoşuma gitti.
Kanka adam Adam adama kendini beşlik attı amına koyayım.
Adamın tarzı.
Daha ne yapabilir kanka? Millet topu topu aşağıdan böyle beşlikten çekince falan wow oluyorsun. Adam kendini attı beşlik amına.
Kanka ama o atlayan adamın daha epik olması geldi bana. Hani geldi.
Ya o atlayan o atlayan adam yarrağıma oturdu amına koyayım.
Abi be açar mısın? Adam nasıl sıçrıyor o kadar ve adamı ezmemeye çalışıyor farkındaysan orada.
Sayı yediler, haberin olsun.
Fenaydı kanka. Ne oluyor?
No silent, be quiet, nigga. Hold on. Cause that bitch go.
Üf.
And the next trick is called the hospital. Why is it called a hospital?
Oy.
Oo, kavga ediyorlar.
Enayi tekine koyup yirmi lira satıp engelledim ben.
Yaparken Bursaspor'a destek olabilir.
Hello, Bozo.
Kanka Allah çarpsın bana çok yakışıyor.
Gel elimize. Ama nerede kaç?
Kanka bunlar çok iyi. Hastasıyım böyle çalışan işçilere.
Tık tık.
Evet. Dınk dınk.
Bitch. H B K B O B R, not a fucking coming.
Bundan sonrası araba. Always been. Of. Flex I do work. Six like I'm Mike. Bu ne? on Kasım mı? Tüylerde bir dikenlik söz konusu.
Tüyler alay ya.
Ha?
Tüyler alay.
Evet evet, tüylerde bir diken söz konusu. O yedi baba.
Harbiden.